Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nerelerdeyiz? Annemgilde iftara kaldık arkadaşlar. Leyla annemgildeyiz. Ne yapıyoruz? Şöyle. Yemek fırına sürdük. Rukiye görümcem de şey yaptı, çorbayı yaptı. Ben de şimdi ayran cacığı yapıyorum. Kayınbabam bunu çok sever. Şöyle. Salatalıklarını ince ufak rendelemeyi düşündüm başta. Geri de vazgeçtim. Çünkü böyle daha insanın lezzetini alınca daha keyifli olduğunu düşündüm. Salata yapacağım bir de yetiştirebilirsem. Fırında yemeğimiz var. O da pişti. Şöyle. Efe de nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Şu mavi tahta görünüyor ya, onun yanında. Benim yanımdan ayrılmak istemiyor. Vallahi. İçeriye anneannesi çağırıyor, ebesi çağırıyor, dedesi çağırıyor, gitmiyor. Bana diyor sen gel diyor. Bana bir sarıldı. Normalde temas hiç sevmez. Böyle elini elini tutmaya kalsın hani istemiyor, sevmiyor. Ama vallahi şu an bana sarıldı. Ondan sonra gitmek istemiyor. Bir de herhalde lavabo ihtiyacını gideriyor şu anda. Anneannesi de bezne yapma dedi ya, hiç eve gidesi gelmedi. Annesi de neye gittiler? Tatlı almaya gittiler arkadaşlar. Leyla ehliyet sınavını kazanmış. İnşallah kazasız belasız kullanmak nasip olur. O da dedi bir tatlı alıp gelelim beraber yiyelim diye Hasan'la beraber gittiler. Leyla da gitmiştir büyük ihtimalle onlarla. Ben de bir ezan vakti çok az kaldı çünkü ezanımıza. Hemen bir hazırlığa giriştim. Böyle canlar. Neler yaptı, neler pişirdik. Onlar babam videosunda var bu arada. Tamam. Salata yetiştiremezse kalır. Daha malzemeleri yıkanacak. Efe hadi içeriye git oğlum. Hadi. Yoğurdu kaldıralım ortadan. Şöyle yapalım. <clears throat> Bunu neyle çıksam, şununla çıksam şöyle. Herhalde yoğurdu biraz fazla olmuş ama olsun, güzel olur böyle. Şimdi ben ona biraz daha su ekleyeceğim. Buradayım. Yüksel burada mısın camın altında? Arkadaşlar ben Yüksel şurada pencerenin altında uğraşıyor. Elinde bir sopa var. Tabii ki de hiç vurmaz, kıyamaz hayvanlara ama kedileri arkalarından kovalıyor. Onlar da kaçtıkça bunun da hoşuna gidiyor. Ben de şu camı azıcık açtım. O diye ses çıkarttım değişik çocuk. Nereye kaçacağını şaşırdı. <laughs> Şimdi yine buraya gelmiş.
Şöyle mis gibi bir cacık. Duruyor duruyor yanımda. Ben kanki olur, gitmiyor bir yere. Seviyor beni vallahi arkadaşlar. Normalde herkes sevmiyor öyle. Canının ısındığına. Ben de seviyor, ben de onu seviyorum. Tabii çocuk da seveni sevmeyeni anlıyor ya, ondan dolayıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları yıkayalım. Şöyle. Cacığımız tamam, yemeğimiz tamam. En son seni sofra hazırlarız. Şunlar da bozulmuş. Efe'ye de bakıyorum boyuna. Gitti mi, orada duruyor mu diye. Şunu da yıkayalım. Tamam. Şunu. Domatesler güzel göründü.
Burada burada. Zaten.
Oo, ne yapıyorsunuz Ömer Bey?
Anne.
Satışa mı başladınız? Annem söyle tatlım.
Koskoca taşı kan ağrıyor.
Sen ama canın yanında şey niye taşıyorsun ki?
Ama
Ama kafam ağrıyor diyorsun anne. Canın istese de canın acıttığın şeyi yapmayacaksın.
Ama can istedi anne bu kadar. Daha fazla.
Olsun anne.
Ağzı Anne.
Büyük bir leğen olsun. Bulamadım. Ama bismillahirrahmanirrahim. Şu olsa küçük gelir. Allah hiçbir leğen yok burada arkadaşlar. Şu tepsiye doğrayacağım. Bunun içinde harmanlayacağım biliyor musunuz?
Anne buna oyun oynayacağım.
Şimdi belki size garip gelebilir ama içinde harmanlaması güzel oluyor.
Ama bu oyun hiç bitmiyor.
Bir de leğen yok. Bir de vakit dar. Hemen yapıverelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Anne yapıyorum. Ne yapıyorum? Bunu yapıyorum. Zaten bizim ses.
Hı. Ne anne?
Zaten sesi diyor.
Evet, salata yapıyorum. Canın istedi mi salatayı?
Dur.
Biz severiz. Her gün salata yapıyorum arkadaşlar. Dün de bizim menümüzde şey döner vardı.
Anne ben yardım etmesin.
Yanına marul doğradım, domates, soğan sumakladım derken dünkü menümüz öyleydi bizim.
Anne anne babam bu biraz.
Alsın annem.
Bak tek bir diyor.
Şöyle pi diyor.
Şöyle çevirelim burayı da.
Kocaman bir pi diyor.
Bugün günlük rutinlerimizden. Bugün hafta sonu ama yine de arkadaşlar bizim Kur'an kursu var. Mukabele yapıyor ya hani. Kur'an-ı Kerim hatmi yapıyor ya Allah'ın izniyle. Onun bitmesi için hafta sonlarımızı da değerlendiriyor.
Usta tamir oldu mu?
<clears throat> Bugün de yine 1,5 cüz okuduk.
Şuradaydı. Çalışıyor.
Ondan sonra Kur'an kursumuzda etkinlik vardı. Hoş geldin ya şehri Ramazan yazısını asıyoruz. Camimizi yaptık. Yani bir tane çocuğa yaptırdık. Kursumuzdaki bir tane ablanın tanıdığını. Ondan sonra onların süslemesi vardı. 2'nin 4'e kadar, 4.30'a kadar kurstaydık. 4'e kadar. Sonra ben geldim. İşte bir bahçemi süpürdüm. Oralarda
Anne ben bunu yedim ki.
çocukların dağıttığı malzemeler vardı.
Anne ben bunu yedim ki.
Onları toparladım. Ne ya annem?
Senin yüzünden çıkmıyor. Demek isim.
Ben bir şey vermedim ama annem sana. Ne verdim de?
Bu değilsin. Tesire iterim. Az önce çıkmıyordu buradan.
Öyle mi iten? İterim. Yaparım diyemiyordu Ömer.
Yapalım dedim.
Evet.
Anne bayağı bir saniye biraz.
Yarın tatil arkadaşlar Kur'an kursumuz. Haftanın 6 günü gidiyoruz. Bir günü tatil. Normalde 5 gün gidiyorduk ama Ramazan geldi gelir. Geçen hafta da cumartesi günü vardı mukabelemiz.
Anne bunu yıkmış tabii.
Bugün de vardı. <clears throat> Domates iter mi ki? Daha doğrayayım da son olsun. Domates bir güzelmiş. Şimdi niyetli olmasam bunu böylece yerdim. Çok seviyorum domatesi. Hı.
Usta tam orada var. Ya.
Oldu oldu. Hı. Eve gitmiş. Ömer gelince o gitti. Biberler nasıl büyük büyük ya. Vallahi Ömer kadar biber. Biberler acı mı acaba bilmiyorum ama bir tane doğrayacağım. <clears throat> Şöyle ince ince doğrayalım. Salatamız da olmuş oldu bu arada. Sonra da sofrayı sermeye başlayayım. Bilmiyorum Hasan Gül tatlıcı hep satın alıyorlar. Ne iş görüyorlar. Gelemediler. Onlar gelene kadar hazır edeyim. Çumarlayıp doğrasam çok mu olur ki? Aynı var ya. Acayip ağaç gibi böyle marul. Kartaşmış herhalde.
İnşallah akşama da nasip olursa teravihe gideceğim canlar. 2-3 gündür gidiyorum. Bir annemgil davet ettiğim gün gitmedim. O gün de annemgille beraber vakit geçirdik. O yüzden gitmedim. Ezan bildirimi gelecek şimdi. Bir de ben böyle doğrayınca marulu ortadan şöyle keserim arkadaşlar. Çünkü hani böyle upuzun oluyor da sünüyor ya kaşığına çatalında, o güzel olmuyor. Şöyle kibarcık kibarcık olsun. Ben hep böyle yapıyorum. <clears throat> Salatamız da tamam. Şimdi saatimize bakayım, soframızı hazırlamaya ben başlayayım artık. Tamamdır. Limonu da sıkım, zaten vakit yaklaştı. Size görünmüyor herhalde bu taraf. Yorumlara yazmışsınız arkadaşlar. Cansucuğum sen Ramazan geleli zayıflamışsın. Hani bayağı iyi olmuşsun diye yazmışsınız da ben zayıfladım arkadaşlar. Ramazan'dan önce zayıflamaya başladım. Öyle. Sizlere sonradan göründü.
Hasan baban yok.
Ne ördünüz kaçaklar? Ezan okunacak yavrum.
Leyla da mı gelmedi daha?
Yok, annesine gitmedi mi Leyla?
Yok, o eve gittiydi. Sen mi gittin ayağına?
Vakit geldim ama bilmiyorum ki, saate bak hele.
40 geçiyor.
Ama 5 dakika var, he he, bitmiş.
Ha, ekmeği buraya koyayım giderken şimdi.
Cacık yaptım ben de, bir salata yaptım. Bir de video başlattım öyle işlem yaparken azıcık çekim diye.
Baba sana öğreteyim. Baba.
Gel sen de başına gelen talihsiz olaydan bahset.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Hasan baba sana öğreteyim.
Hepinize hayırlı günler.
Hasan baba.
Ömer'le konuş önce bir.
Sana öğreteyim. Bunlar oynamasın.
Çocuğun sohbeti
Tamam.
Bunlar da müzik atmayı
dinlesin.
Çok güzel oldu. Moya.
Müzik
Arkadaşlar bugün balığa gittik. Her şey çok güzeldi. Ufak tefek tutturduk.
Müzik açardı.
Ama bir telefon geldi. Kuş için aradılar. Aramaz görmez oralarda.
Canım öyle.
Ondan sonra telefon cebime koyayım derken telefon boşa düştü ve ekran taşa değdi. Gördüğünüz gibi şöyle gözüküyor.
Yeni almış olduğu telefon.
Aynen, yeni telefonumdu. Daha cızığı bile yoktu ama ekran aşağısı böyle arkadaşlar. Üstü var, altı yok, gözükmüyor. Kullanılıyor ama işte ne kadar kullanacağım böyle. Sorun bayağı da ücret çıkıyor.
Çok kötü bulanıyor.
Neden?
Pazartesi günü nasıl olsa yaptıracağız.
Yine döndüm bir tane teker dediğim teker dediğim şey
Böyle de kullanılmaz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
vardı. Hortum vardı. Böyle döndüm döndüm döndüm.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tabakları bir de şey
Başını
Hasan hiç modu yok bugün arkadaşlar.
ayranı koyun.
Böyle bu şekilde.
Yani normal. Kim olsa olur.
Bana da Kur'an kursunda söyledi. Aramış böyle böyle kuşlar bir çıkart diye. Bir de telefon gitti ben dedi. Babam telefonla aramış. Ne alaka da bundan arıyor ki diyorum. O da ondan dolayıymış meğerse.
O biraz soğuk olmuş sanki.
Can sağlığı olsun. Canımıza geleceğine ona gelsin dedik.
Buna su döktün mü?
He yine de az daha dök.
Bu çok soğuk.
Tam harmanlamadım. Bir daha şey yiyecek. Hı. Salatamız hazır canlar. Bunu tepside harmanladım. Derim bulamadım. Bunu da çeviririm dedim. Soğan olarak da yeşil soğan doğradım ya. O da ondan daha tatlı olur. <clears throat> Siz ne yaptınız?
Vallahi bize ekmek alacaktı Hasan. O da fırında ekmek bitmiş.
Bitirirler bu vakte kalmaz. Millet kapıda sıra bekliyor.
Bize Leyla sınav geçtiği için tatlı aldık. Beraber yiyelim diye.
Kazasız belasız inşallah.
İnşallah hayırlısıyla sağ salim sürsün.
İyi oldu. Kazası gitti onu da yazık.
Akşam şarj kablom arkadaşım orada kalmışmış. Onu aldım geldim.
Sen taktın mı?
Yok takmadım. Ben daha hiç telefon elime almadım. Seninkini ha taktırdım. Seninkini taktırdım.
Sarımsak. Salatalarımızı götürün.
Bana baba. Basın toplatı dönüyor anne.
Artık uzan. Eve dönüyor dolaşıyor bana geliyor ve bana sarılıyor. Temas sevmeyen çocuk yemin ederim.
Seni seviyor.
Vallahi seviyor. Geliyor gidiyor sarılıyor bir de ana.
Sen onunla ilgileniyorsun ya.
Bana diyor ki yüzümü sev diyor. Elime alıyor yüzüne götürüyor. Ben onun yüzünü sevdiydim azıcık.
Okşa beni diyor.
Aynı kedi yavrusu gibisi gitmiyor. Biraz sevgisel yaşadık. O birazcık bezini doldurdu sanırsam.
Ses.
Vallahi. Ondan sonra anneannesi kızınca da iyice benim yanıma <laughs> gelmeye başladı ya.
Değiştirin bari patlar da ıslatır her şeysini.
He.
5 tane yeter bence.
Kaç kişiyiz?
Bir ayranla pek işim yok.
3 annem var, 2 biz. Sevmedin mi? Ben nasıl severim? Sarımsak eklemedim. Telaviye gidiliyor ya. Kokmasın diye. İnsan rahatsız oluyor. Dün de öyle şey salata şey yedik. Dönerin yanında işte.
Geliyor evde bir şey alıp geleceğim dedi.
Bizim evdeki yani evimizde var sütlacım. Bugün de sütlaç aşığı. Sütlaç türküsü çeviriyor.
Evet, sütlaç istiyor yine. Baba hadi getirsin hadi. Baba bana sütlaç getirdi.
Tek bir tabak kaldı.
Gelir gelir.
Eve gidince iyi gayrı Ömer.
Bak Yüksel babasına yetiyor gücü.
<laughs> Sütlaç aşığı oldu bu.
Ben de severim.
Değil mi?
Hı?
Şekerin iyi bol olmuşmuş. Şeker az oldu mu sevmiyor arkadaşlar. Bol şeker olacak.
Sıcaktım bana
Hı.
döndüm döndüm.
Tamam.
Evet canlar, tekrardan merhabalar. Videoma şöyle bir devam çekmek istedim sizlere. Öyle yapma annem, ben yaparım sana çekirdeği. Şimdi getiririm. Arkadaşlar neler yapıyor bugün bir sabah uyandık işte, bir evlerimi derleyip toparladım. Çocuklarımı doyurdum. Bahçemize bir indik, iniş o iş. Ben kümesi temizledim içini. Sonra Hasan'la babam o tarafa tel yaptılar. Hasan videosundan görebilirsiniz. İnce ayrıntı vermeyeyim.
Dedim senin kümes temizlediğin.
Dedim mi?
Arkadaşlar tekrardan herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
<laughs>
Artık ben de içinizdeyim. Kabul ederseniz ya.
Eski
<laughs> Böyle yaz gelmiş gibi oluyor böyle içerik bulma şeyim, böyle bir şeyler yapma şeyim var gibi oldu.
ne, nasıl desem? Değil mi?
Bilmiyorum kanalıma da kıyamam.
Eski ünlü YouTuber Hasan Otuk tekrardan meydanlarda arkadaşlar.
Benim videoyu izleyin arkadaşlar. Sizce kanalım dursun mu yoksa
Bence onu kendi videonda yorumlasınlar. Hasan arkadaşlar kendi kanalını yok etmek gibi bir planı var.
onu ben
Sizler de yorumlarda sohbetini dinleyip sonuç olarak gidecek.
yok etmek değil ya da istek geldi. Teklif verdiler. Hani benim kanalda gelin arkadaşlar. Benim kanalda bir yorumlayın. Sizlerin yorumlarınıza ihtiyacım var. Bu kadar.
Öyle canlar. Bunlar ne yapacağız? Tavuklarımız içine yumurta yapsın diye şey kestik.
Evet. Duvara yapacağız.
Normalde
Biraz yüksek yapacağız bunları, kaldıracağız.
içerisi toplanacak biliyor musun Hasan? 2 tane tavuk girmiş içeriye.
Alışacaklar öyle öyle holluktan geliyor.
Aynen. Ben de şu taşları hep Hasan gibi koymuş da bunun etrafına çevreledim. Eğri büğrü oldu ama olsun.
Ben şunu bir vida alalım buraya, vidayı gel.
Yaza daha ben onları şekilden şekile sokarım inşallah nasip olursa. Şimdi tavuk, ana 3 tane tavuk girmiş Hasan, 2 de değil. 3 mü 2 mi?
Gidiyor. Onlar hep girer o daha.
Orayı öğrenmeleri gerekiyor arkadaşlar. Birazcık sıkıntılı. Ben diyorum ki öğrenemezler mi ki diye düşünüyorum. Alışır diyorlar. Şuradaki damlamalarımızın şeyler çıkacak. Borular çıkartılacak. Bu bahçemiz sürülecek inşallah. Artık buralar yarın mı çıkartır Hasan?
He.
Artık yarına. Şey yapayım Hasan, buranın var ya üstündeki güvercin terslerini şöyle yüzün yüzünü azıcını alın. İçinde kalanlar kalsın. Çünkü bayağı çok oldu güvercin tersi. Annem. Çocuklarım da şöyle görüyorsunuz. Buralar hep derleyip toparlamıştım ama tekrardan oyuncak getirdiler. Oyun oynuyorlar. Vakit geçirsinler. Hava çok güzel. Bugün D vitamini alma günümüz dışarıdan. Güneş çok güzeldi bugün. Şöyle.
Mahallemizden sizlere bir kesit çekeyim. Mahallemizde bir şey yok. Herkes kendi evine sokuldu. İftara şu anda 2 saat gibi, yok 1,5 saat gibi bir şey var süre. Biz de hiç eve geçmedik. Kendi annem aramış. Böyle böyle kızım gelirseniz yemek yiyelim diye. Sonra kayınvalidem bile aramışlar. Yemek hazır diye. Buraya gelelim dedik. Bir dahakine de anneme gidelim. Öyle. Analarımız çağırıyorlar. Allah razı olsun. Oradan buradan. O da iş yaptığımızı duyunca dayanamadı. Şimdi yemeğe çıkacağım, bir de ondan uğraşacağım kızım. Boş ver gel eve dedi. Bize gelin dedi. Artık bugün burada oluruz. Yarın da bir günde de anneme gideriz inşallah. Şu ağaçlarımızı görüyorsunuz. Aman açıyor mu su? Geliyorlar mı? Tomurcuklanmış. Şurada şu kendiliğinden çıkmıştı çekirdekten, hatırlarsanız ki videolarımdan. Şu iki tanesini de sonradan biz buraya ektik arkadaşlar. Başka yerden getirdik. Ama bilmiyorum bunlar tutar mı tutmaz mı? Kayınvalidem tutar diyor. Onlar da kuru değil gibi diyor ama şu da kuru gibi ağaçta. Şu ne bileyim. Bakalım kısmette varsa olur. Öbür ağaç bahçemiz var ya öbür tarafta arkadaşlar. Oradakini bir tanesi kurumuştu. Artık perşembe günü oraya bir ağaç alacağım. Oraya ağaç dikeceğim. Öyle yapacağım inşallah nasip olursa. Şuraya da şu bölüm var ya. Buraya da güzelce bir ana gelmişler bak. Öğrenmişler oradan gelmeyi. Neyse. Şuraya da diyorum Hasan'a bir güzel toprak getirelim içine. Şu çamlarımız neydim gördüğünüz gibi eğrilmişler. Şu karşıdaki şu bölüm var ya, orası da bizim kapımızın önü. İnanın ki ağzımda hiç yutmaya tükmüğüm yok arkadaşlar. O kadar susuzlukla mücadele ediyorum. <sighs> Evlerimi dedim temizledim bugün iyice az tertemiz. Mutfağımda bulaşım yoktu. Bugün sahurdan sonra hiç uyumadım arkadaşlar ben. Sabah 8'e kadar yerleri sildim. Mutfağımın fayanslarını sildim. Ondan sonra bankomu sildim. Hasan balık tutmuşmuş. Onları temizledim, ayıkladım. Onları dolaba indirdim. Onun dışında bulaşıkları makineye attım. Temizleri çıkarttım. Yerine yerleştirdim. Yani bugün sahurdan 8'e kadar mutfak işiyle uğraştım. Öyle. Sonra da zaten evler temiz oldu mu dışa işlerini canım pek ister. Dışarıdaki temizlik işlerini. Başka zaman olsa istemez de. Şuraya da arkadaşlar toprak getirelim. Buraya da ağaç dikelim diyorum. 2 tane ağaç da buraya olur. Güzel olur gibime geliyor. Bana kalsa şu küçük küçük topak şeyler var ya, çam ağaçları, boyu uzamayanlar. Onlardan buraya getirsek diyorum Hasan'a. Hem buraya hem o tarafa. İçine de diyorum yeşillik yapsak diyorum. Aynen alıştılar Hasan. Oraya bir de yem ver de tamamen şey olsun. Verdin miydin?
Ya bunları vidalayayım da.
Ha, doğru ya.
Ya bunları yaptım, ondan sonra çekiyorsun.
Saatler geldi nasıl biliyorlar ne? Hava kararmadan evlerine girecekler.
Planlarımı anlatıyordum. Haso şu küçük şeyler var ya, çam ağaçları topak topak. Onlar da şuralara olsa içine toprak getirsek. Bir de çim eksek etrafına çok yakışmaz mı? Çünkü bu çam ağaçları büyüdüğü zaman evin güzelliğini kapatacak. Tamamen büyüyecek. Şu tele kadar büyüyor yukarıdaki. Kayınvalidem gün orada var. Bakın görüyor musunuz? Şu en arkadaki yeşil gibi görünen çam ağacı ta yukarıya çıktı. Bana kalırsa öyle fikirlerim var. Nasip olursa inşallah. Bakalım. Ki güllerim de şöyle görüyorsunuz. Yavaş yavaş güzelleşiyorlar, tomurcuklanıyorlar. Maşallah bu gülümüzü ben bodur gül sanıyordum, büyümez sanıyordum. Şu küçükmüş, o büyümüyor, o kadar kalıyor ama bu gördüğünüz gibi sarmaşık gibi attı kollarını. Bunları şöyle şu tarafa doğru bağlayacağım. Şöyle. Şunları da ben bağlamıştım zaten. Dönüyor diye destek olsun diye şöyle görüyorsunuz.
Baba işler ne zaman biter?
Işık da yanacak bak, gidip gidip geliyor.